Pi sıfırı bulmak için.
Evet, P sıfır bulmak için. biri bulmak için de ilk denklemde t yerine sıfır, birinci türevinde bir, ikinci türevinde sıfır koyacağız t yerlerine. ikiyi bulmak, P iki bulmak için de denklemde t yerine sıfır, birinci türevinde sıfır, ikinci türevinde bir koyacağız diye anladım.
Şimdi pi sıfır, pi bir tekrar edin. Teşekkür ederim. Yani bu oraya epeyce yapılır. Pi sıfır, pi bir ve pi iki fonksiyonları. Dinliyor musun? Bu denklemin özel bir takım çözümü. Bu denklemin çözümleri. Dolayısıyla hepsi bu şekilde. Özel demek C bir, C iki, C üç için özel değerler alarak tespit edilen fonksiyon. Tamam mı? Bu pi'lerin her birisi bu diferansiyel denklemin çözümleri, dolayısıyla bu tip bir şey. Genel çözüm almak demek C bir, C iki, C üçü serbest parametreler olarak değiştirmek demek. Özel çözüm almak demek belirli koşullar sağlanacak şekilde bu C bir, C iki, C üçü seçmek demek. Şimdi diyorum ki söylenin bana